Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den fotoğraf paylaşıyorum. Demet Özdemir çok güzel bir ünlü oyuncu ve her zaman yenilikleriyle herkesi sevindirmeyi başarıyor. Demet Özdemir bu sıcak günlerden yararlanarak her gün havuza giriyor. İster dışarıda isterse de kendi havuzuna giriyor ve yepyeni resimleri de bizlerle paylaşıyor. Sizler de Demet Özdemir'den yepyeni kareler görmek istiyorsanız benim kanalımda e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Demet Özdemir'in en son çekilmiş resimlerini benim kanalımda izleyebilirsiniz. Ve e, Demet Özdemir'in çok güzel bir e, resimleri var. Yepyeni bir projesi olacak. Herkes heyecanla bekliyor projeni. E, Part Max projesi olacak ve bu yaz daha uzun olacak projesi var. E, Panten'le ilgili. E, bizler de izlemedeyiz. Bakalım yepyeni sürprizi ne olacak? Şimdilik Demet Özdemir e, söyleyemiyor ve e, ona izin yok söylemek için. E, bakalım yeniliklerle dolu Demet Özdemir'i bu sefer nasıl göreceğiz? Sizler de yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın.